Evet arkadaşlar, bugün Şariban Karakuş'un misafiri olduk. Sivas İmranlı Kapıkaya köyünden. Kendisi bugün bize evini açtı sağ olsun. Öncelikle ona teşekkür ediyorum. Em hatine bûne nîvanê Meta Şariban. Îro me ra çi dem dike, em îro ve bibenê zemanê bernî.
Televizyona Qoçgirî hatiye mala min, xêr hatiye, selamet hatiye. Ez jî pir şa bûm. Qoçgirî kincê me, tiştê me bîr nebî diye. Çend sal in ke ez uğraşmış dibim işte me berê çi li xe dikir. Jinê di berênî çiton xe te dipêçan bîr nebî diye. Çend sal in ke bunlar masa örtüsü canım benim. Geçmişteki kumaşlarımız.
Evet.
Ha, biz geçmişte bunlar köye gelirdi, bir adam satardı. Durumu iyi olan bayanlar alırdı yani. Fakirlerin de giydiği bir şey değil. Bunlar geçmişte kalan kumaşlardan böyle bir şeyler yaptım. Bunlar tutacak işte. Bunlar masa örtüsü. Canım benim. Bunlar da masa örtüsü. Böyle geçeyim ben. Bunlar çanta. Mustafa, bunlar da kol çantaları. Yine o geçmişte kalan kumaşlar işte bunlar kotni, buna da kaşmer diyorlar. Geçmişte kalan kumaşlarımızdan böyle bir şeyler yaptım. Bir sergiye hazırlandım ama sergiyi yapamadım. Olsun. Bugün benim Mustafa gelmiş bunları çekiyor ve Koçgiri halkına selamlar, sevgiler gönderiyorum. Onlar izliyor hep beni. Ben Kürtçe konuştum ama Kürtçeyi de size pek detaylı beceremedim. Türkçe'ye döndüm, bağışlayın beni. Bunlar da ben taş boyamaya da başladım yıllardır. Taşları boyuyorum. İşte bu da bir hobimdir.
Siz geç kaldınız. Akşam bir daha.
Buraya gel ah Mustafa.
Şimdi bu bebekleri bize anlat. Sen bunları nasıl yapıyorsun?
Canım Bu bebekleri ben <clears throat> Mustafa tabii ki emek ister işte eskide diye giydiğimiz fistanlar.
Nasıl?
Dedim ya işte o kadar o zaman lüks giyme şansımız yoktu. Şimdi ama ben onları yaşatmak için bu kıyafetleri her şeyi kendim dikiyorum, yapıyorum.
Evet. Peki şeyinde mesela sen bunu başkası yapıyor muydu yoksa sadece sen mi yapıyorsun?
Ben yaptım. Köyde biz yapmaya çalışıyorduk. Kumaş yoktu. Böyle küçücük bir şeyler yapmaya çalışırdık. O dönem kumaş yoktu yani. Köyde aklımda kalan bir kültürdür.
Evet.
İşte bunlar şimdi mesela bizim genç bayanlarımız böyle giyinirdi. Genç bayanlar, yaşlı nenelerimiz, burada neneyi temsil eden bebeğimiz yoktur. Bunlar hepsi orta yaş ve genç bayanlarımızın giydiği kıyafetlerdir.
Daha çok gelin yani bunlar, değil mi?
Gelin, evet. Ben biraz süslemişim. O yörede o zaman tabii ki böyle giyme.
Se Bengoli
He, o gülüleri de elime ver Mustafa. Ben saçımı örerdim köyde. Genç kız iken saç örülürdü. En az 20-30 tane benim saçım örük olurdu. İşte köyde bir bayan eğer hangisi güzel saç örüyorsa giderdim onun evine.
Hı hı.
Benim saçımı derdiler ki Şeriban senin saçın çok, biz senin saçınla bayağı uğraşıyoruz. İşte yani mekanları cennet olsun yaşlı teyzeler örüyordu. Biz genç kız iken bunları kullandık.
Evet.
Şimdi düşünüyorum biz nasıl kullanmışız bunları. Bunlarla yatıp kalkıyorduk yani.
Ya.
Evet, bunlara işte ben keşke Kürtçe her şeyi söyleseydim. Demek ki biz Kürtçe, benim Kürtçem iyi de bugün heyecanda olsa gerek.
Tamam, sen hiç heyecanlanma.
Ha, kurban olayım.
Tevdat tu nas dikin zaten.
Ha, من nas dikin külü insanı Koçgiri'ye ra salaf dikim geçti mi takip dikin sağ olsunlar, var olsunlar. Onlara sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Şehriban teyze Koçgiri unutulmasın diye bir şeyler yapıyor. Onlar da takip ediyorlar. Bütün herkese bizi izleyen canlara selamlarımı gönderiyorum.
Ben göstereyim Mustafa.
Şimdi bu var ya bak bu kumaş 1950'li yılların kumaşıdır.
Evet.
Şimdi insanlar nasıl bozulmuşsa kumaşlar da bozulmuş.
Evet.
Bak bu kumaş kaç yaşında olur? 70 yaşında olsa gerek.
Evet.
He, biz böyle giyinirdik. Bizim yaşlı teyzelerimiz işte bir gidip de eskiden İmranlı diye bir ilçemizde senede bir bize birkaç metre kumaş alınırdı.
İlçemizde. Peki bu kumaşlar benim dedemler böyle Şam'a gidip Halep'e gidip çalışırken oralardan getiriyorlarmış.
Yok, bunlar İmranlı'da vardı. Onlar Şam'da, Halep'te getirdikleri biraz ipek ve daha güzeldi.
Evet.
O da çok az bulunurdu yani.
Ha, onlar yok değil mi burada şu an? O kumaşlar.
Şu anda o kumaşta yok.
Evet.
Ceketlerimiz de böyleydi.
Evet.
Ben genç kızken böyle bir ceketim vardı herkeste.
Şeritli.
Yoktu. He, şeritli böyle ceket. İşte bunlar da son dönemde insanlarımız Arabistan'a gittiler.
Evet.
Arabistan'da döndükleri zaman işte bize hediye gelirdi Arabistan'da bu kumaşlarda. Bu kadife.
Kadife.
He, böyle bu da böyle bir kıyafet.
Evet.
Bu da şeydir işte.
Stanê qeşmer mi?
Fistanê qeşmere he. Va qeşmere tora wî nine. Ev sê pênce sale çol nebiye va niha her tiştek taklite.
Berra jî te qirme kiriye.
Berra qirme kiriye. Ha. Va jî qeşmere êlek li seremî hînê hindikî xwe jî dane terzî. Vana jî Cüzdan ne telefon edikin ye işte.
Cüzdanı ne?
Yani öyle ya bir, çok var evde de ben senin için biraz çıkarmışım. Bunlar da cüzdandır canım.
Evet.
Bu tarafta bunları çektik mi? Bunlar da önlüktü. Çektik mi ya?
Evet evet bunları gösterdim.
He, bunlar önlük.
Önlük. Dıdan peştimale.
Her peşmala. Jin pek işe xekerin dadana berxe.
He. Te vanan bixe duran diye.
Bixe durane tabii. Bixe durane.
Çok güzel.
Bana ez bifroşum bidim televizyona te.
Vanan li İngiliz Home li van deran tın mı yeter?
<laughs>
Li Madame Coco li van deran çi digerin?
Vana jî giştî önlügine canım. Ben salinek ez vî işa dikim. Ez na 72 salî me Mustafa.
Herî.
Daha pîri me. Hindikan tiştan pîr dikim. Serê Tirkî bi Kurmancî.
Tenge tu qet çitan rehet dikê verde.
He, vana jî resim. Kara kuşlan sağ olsun. Roçê çû derda hat girt kalem defter avtını ser masê min.
Hı.
Woka anê tişkî ra uğraşmış be yan jî her qursê min got nanê qurban. Ez qut neçûme mektebê ez çi dizanim got tu uğraşmış be. Mustafa min mase kişand berxe.
Herî.
Wê roj xe çetelek çizmiş kir. Mutfağı çetel anî ew çizmiş kir.
Herî.
Ondan sonra min seyr kim got vî lawkê me anî ez qursê jî narim. Ez xera uğraşmış bûm vê şiv jî min jê hez kir.
Herî.
Min seyr kir ki va îşa îş jî pirî rind e. Resim pir ne yani hîn li mal pir ne. Min resim çizmiş kirin işte. Vana jî resmê min ne.
El sanatları.
El sanatları evet canım benim. İşte resimler çok da ben hepsini çıkarmadım buraya sığdığı kadar.
Evet.
Şimdi yaşlı teyzelerimiz de o biraz daha onlara göre değil de diyelim ki sen biraz yaslı bir mekandasın. Siyah giyinip gidersin. Cenazelere giden kadınlarımız genelde siyah giyinir.
Evet.
Düğünlere giden de bu güzel renkleri giyiyorlar. Onu da ben öyle siyah diktim. Bugün onu giyecektim. Senin için birkaç tane deprem ağıtı söyleyeceğim.
Tamam.
He, onu da onun için koydum. Yani biz daha ne çekmedik.
Wan Wan keviran jî te denkir.
Me kevir jî denkirin.
Va çiye te Te çêkiriye?
Ev jî min kiriye. Herê, ev jî min çêkiriye.
An seri xaltiya te vira çıkma şöhrete.
Herê.
Evet, xaltiya te.
Şariban Hanım.
Şariban Hanım he. Var resim bana işte ben çevre de deniz ancı başlamış şeker ben yine tamam nekiriye. Tarımı berdeniz de Türk çevir baş dikim teyme mal Mustafa. He yani
Senin en güzel şeyin de böyle yaratıcısın. Yani böyle bir şeyleri görüyorsun ve yaratıyorsun.
Ama geç kaldım.
Geç olsun, hiçbir şeyin yaşı yok.
Geç Yaşı yok.
Her şey yapılabilir.
Ha o kartalı çektim.
Ha, Hülye.
Ya şimdi ben Mustafa 50 sene çocuklara baktım balla şekerle. Öyle akşam gelirken hiç elimi öpmüyordular. Bunu çizdim astım. Bir baktım elimi öpmeye başladılar.
Kime?
Annemiz bunu çizmiş. Ha, tebrik ediyorlar, elimi öpüyorlar.
Gerçekten mi? Evet.
Ha, yani resim çizmek hakikaten.
Evkiye.
Ev resmi günde me ya ke kelam xaş digot.
Kelamê Şarizê.
Zade kelama Şarizê ez temê dibêm ya.
Erê.
Herê mevday serserê xe çünkü her merikî meri nade serê xe.
Erê.
Herê ev dapîra derya gibi bu.
He.
Herê dapa.
De, dapê zadê tedî.
Ev akraba min e. Me dî. Me dî akraba min e.
Tedî.
Vajî li nihalê vekan dişon te kişan herhalde. Li em mala me li gomê ye li ber nihalê kincê xe dişoyê.
Evet.
Herê va biroşa xe dişoyê va dinca hatiye avê dixe. Va dincî zaten herhalde bugün Nevruz bahar gelmiş.
Evet.
Nevruzumuz kutlu olsun, Ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Olsun. Evet.
Bu karanlık günler sona ersin.
Çok güzel.
İnşallah insanlarımız aydınlık günlere kavuşur.
Çok güzel. Çok güzel.
Burada her şeyi çektim Mustafa.
Vaçiye?
Her şey kalıcı berir gotin.
Ha.
Val kerine balcı.
Evet.
Balcı çekti. Keren sifta min havcı çekiriye.
Heri.
Har me daniye xera sere kiriye çizmiş kiye. Kalıcı berriye.
Tamam.
Na çaswan çe naka.
Çe naka.
Ha. Zaten bana dana herhalde te kışan.
Men kışandı. Men kışandı. Tu barki kafiliyay vek bi.
Ama şurayı tamamlayamadım. Bu o fistanımı çok sevmiştim.
Evet.
He, genç kız iken ben onun için bu kumaşta da yaptım.
Çok güzel. Çok şey kumaşlar böyle şu an yok yani bunlar.
Evet, evet eski kumaşlar bunlar. Ben zaten yeni kumaşlarda almıyorum. Bak bunlar eskiden bizim köye gelirdi adam getiriyor ismi Jarsi.
Jarsi.
He, onun için biz ben şimdi yeni bu kumaşlarda işte her şeyi ben geçmişte kalan kumaşlarda. Ben Şehriban Koçgiri Hatunuyum. Koçgiri Hatunu olmakla da gurur duyuyorum. Ben istedim ki Koçgiri'nin yöresel kıyafetleri, kültürü unutulmasın. Gelecekten geçmişe taşımak için elimde gelen bazı çabalar gösteriyorum ve bunlar da bizim giyimimizdir.
Koçgiri halkına selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Onlar benim takipçilerim. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kötülüksüz günler diliyorum. Bunlar da hepsi benim yaptıklarım işte, bayanlarımızın giydiği geçmişteki kıyafetler. Onun
Eline, emeğine sağlık. Hepsi bir değer, ayrı ayrı bir göz nuru, el emeği.
Malamın Koçgiri'ye de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mustafa gelmiş bugün evime misafir olmuş, şeref vermiş. Ne becerdiysek doğruyu kabul edin, yanlışı affedin. Herkese selamlar, saygılar.